Herkese selam. Bugün aşırı pratik bir köfte tarifi paylaşacağım. Pratik olduğu kadar da lezzetli bir tarif. Denerseniz yorumlarınızı benimle mutlaka paylaşın. Ayrıca kanalıma hala abone değilseniz abone olup bildirimleri de açarsanız yeni tariflerimizden de haberdar olursunuz efendim. Hazırsanız yapımına geçelim. Burada orta yağlı beş yüz gram kıyma var. Üzerine tepeleme iki yemek kaşığı galeta unu, bir tane yumurta, iki diş de rendelenmiş sarımsak ekliyorum. Bir küçük soğana da rendeledim. Onu da ilave edeceğim. Burada soğanın boyu önemli. Gerçekten küçük olacak. Yani, e, iri bir arpacık soğandan azıcık büyük bir soğan ekledim. Arkasından bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı pul biber, tepeleme bir çay kaşığı kırmızı toz biber, yarım çay kaşığı karabiber, yarım çay kaşığı da kimyon ekliyorum. Şimdi elimle hamur kıvamına gelene kadar yoğuracağım. Yaklaşık beş dakika yoğurdum. Bu kıvama geldiği zaman bırakabilirsiniz. Gördüğünüz gibi kıyma birbirini tutuyor. Bu aşamada köftelerinizi istediğiniz şekli verebilirsiniz. Ben klasik yassı köfteler yapacağım. Bir parça koparıyorum. Elimle sıktıktan sonra rulo haline getiriyorum. Ardından üzerine bastırıp yassı form veriyorum. Hepsini aynı şekilde yapıp pişirme aşamasına geçeceğim. Köfteleri kızartmak için tavamı ocağa aldım. Altını da açıyorum. Tava ısındığında çok az yağ gezdireceğim. Ardından köfteleri diziyorum. Köfteler kızarırken kenarına istediğiniz sebzeleri de ekleyebilirsiniz. Bir tarafı kızardı. Şimdi diğer tarafını çevireceğim. Böyle birkaç tur çevirerek köfteleri tamamen kızartacağım. Köfteler güzelce pişti. Altını kapatıyorum. Harika gözüküyor. Artık servis edebiliriz. Deneyecek olan herkese afiyet olsun.